Evet arkadaşlar, evet evet. Yine kayıt silindi. Zaten anlatmaya gerek yok. Öncekilerde. Önceki videodan öncesinde böyle bir ev yaptım. Meşale koydum işte. Tahta ağaç gereçler, taş ağaç gereçler falan filan, camları koydum falan filan falan filan. Sonra ikinci şeyde böyle işte önceki videonun öncesinde ne olduğunu anlattım. Sonrasında dışarı çıktım, az kalsın ölüyordum. Camdan iskeletleri izledim. <clears throat> Ve sonra da yine şu <laughs> tahtayı azalmış. Ne? Tahtayı azlamamış. O tahta benim. Sabaha kadar bekleyeceğiz. Vazgeçtim. Duydunuz mu? Bir ses geldi. Ya da ben mi duydum? Ya da dışarıdan geldi. Ya sabaha kadar gerçekten bekliyorum. Full altı zırhlı zombi mi? Sadece ayakkabı yok ve üç creeper. Ben bittim. Bu arada ben söyleyeyim, ben bittim. Ancak Fortnite gibi böyle topraklar koyarım. O kadar. Toprak gücü.
Oh yeah, ateş böceği çalısı dostum. Şöyle. Artık beni hiç kimse görmez. Ateş böceği. Bir sürü ateş böcekli. Hadi artık şey olsun ya. Sabah. Şu zombiler. Zaten üç, üç, iki buçuk kalbim var. üç, üç, iki buçuk kalp. Pardon. iki, iki creeper. Siz anladınız. Aha. Sabah oluyor. Çocuklar domuz yemez ama çok güzel görünüyor. Bilirsin geldi. O altı zırhlı creeper burada mı? Hmm. Creeper abi. Creeper abi. Creeper abi beni görmedi. Fortnite Lopez. Tilki. Bir şey yap. Yemek ver bana. O ne? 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 Tavuk eti. Tilkiciğim onu verebilirsin. Tilkicik. Tilkicik. Tilkicik onu vermen lazım. Üzüldüm hayvan ama ya. Gerçekten üzüldüm. Ama zorundaydım baksana iki buçuk kalp. Ölünce bir daha doğa, doğamıyorum. Eğer hardcore olmasaydı tamam. Ama hardcore. Üç tavuk eti hem de hemen pişirmeliyim.
<laughs> Hem de istediğim renk. Başka siyah renkli koyun. Bizimki ev kaçtı? otuz beşteydi. Tamam, otuz beş. O kömür. Hı. Hay ya. Kemiğim var mı? Tüh, yok. Yemek. Yemek. Siyah renkli koyun var mı ya? Lütfen. Aa. Çabuk. Hoppa. Parkur. Ya batık gemi sandım. Sen beni nereden gördün? Çok korkunç geliyordu bir de. O ne? Böyle çok korkunçtu. Biliyordum böyle olacağını. Açlık. yirmi üç saniye. Parkur. Haha. Ne var? Ne var? Ne var? Ağzımda yok, bir şey yok. Ben ne yapıyorum?
İyi misin? Al. Almayacağım. İyi. Al. Çok sağ ol. Demir var mı? Demir. <laughs> Yapsam mı? Evet arkadaşlar, yeni bir hardcore gelmesi istiyorsanız beğenip abone olabilirsiniz. Hadi bugünlükten bu kadar ya. Ya.